Selamünaleyküm cümleten, günaydın arkadaşlar. 7.39 oldu saatler. Ankara çalışmanı bitirdik. 9 koşu program var Ankara'da. İlk altılılar için mecbur gideceğim bir tek var ama ikinci altılılar için cazip tek atmaya devam ediyorum ben. Oraya gelince onu anlatırız, konuşuruz. Güvenmeyenler de yanına tuttuğu isimlere şans verebilirler. Sebahattin abi tebrik ediyorum. Hem altılısı hem beşlisi 5'te kaldı ama son ayakta 5 atla. Ben 17-2 yazıyorsanız da 16'yı da yazın, Suade diye de yazın demiştim. Çimde denemek isteyenler yazsın demiştim orada. Bu 3 atı yazmış, yanında 2 at daha yazmış. 5 atla altılı bekliyordu. Hem altılı hem beşli bekliyordu. Beşlisinde 4 at, altılısında 5 at vardı. Neden tebrik ediyorum? Kurguyu kurması mükemmel bir kurgu. Yani ilk defa koşan bir at geldi, yüksek bir ganyanla koşuyu kazandı. Suade diye ikinci kaldı ama Suade'de de yani 28 ganyan vardı. Öyle az bir ganyan yoktu onda da. 28 ganyan da ikinci oldu bizim tercihimizde. 2 numarada üçüncü oldu. Yani yaklaştı, çok yaklaştı. Büyük paraya çok yaklaştı. Zaten öyle ufakları topluyor. Bir abimiz de Blue Inferno'dan 18 ganyanla gelmişti bir önceki gün son ayakta. O atı sayesinde altılıyı buldum dedi. Altılıyı yakalamış. Onu da tebrik ediyoruz. Darısı benim başıma. <laughs> Öncelikle bir abimiz vardı. O da yazmıştı. Ben de uzun zamandır dinliyorum ama nasip olmadı. Yani faydalanamadım daha yorumlardan diye. Yani bir şey yakalayamadık. Yani benim en eski dinleyicim kendimim. Ben de bir şey yakalayamıyorum abi. O kurgu yapmak çok farklı bir şey. Oyun şansı çok çok farklı bir şey. Biraz insanda oyun şansı olacak. Ha böyle videonun altında yorumları görüyorum. İkili aldık, şöyle şunu aldık, bunu aldık, işte altılı aldık, beşli aldık. Bakıyorum bende hiçbir şey yok. <laughs> Ben hep boş. Ama benim takıntılarım var. O yüzden ben kesinlikle favori tek atmam. Yani burada favori tek verirsem, tek önerdiysem mecburiyetten önermişimdir. Kendi kuponuma da kesinlikle tek atmamışımdır yani. O şekilde bir şey. Bende favori yıkma hastalığı var. Benim atacağım tek %15 AGF'nin üzerine çıkmaması lazım. O da cazip yerlerde. Evet, abone olup beğendiysek beğeniler önemli. Emeğe saygı. Yani başarı olur olmaz. At yarışı bu, bileni yok. Dün işte Gökhan abi aradığımı söylemiştim. Tolga Yıldız'ın abisi Gökhan Yıldız'ı aradığımı söylemiştim. Yani mesaj atmıştım. Sonra geri dönüş yaptı bana. Biraz geç dönüş yaptı. Yani tek söyledi. Biz güvenmediğimiz ata gitmeyiz dedi. O da Ekürler'den işte şeye getirdi. Javana Koşu'ya getirdi Tolga Yıldız. Diğerlerinde pek bir şey yapamadı galiba. Yani kimsenin bir şey bildiği yok aslında çok fazla. Böyle net konuştuğu yok. O yüzden at yarışını bileni yok. Biraz şans olacak. Biraz da onlar bizi isteyecek. Gerisi biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Abone olup beğendiysek birinci koşuyla beraber ben önerilerimi sunmaya başlayayım. Saat 13.30'da start alacak. Maiden dışı bir koşuyla başlıyoruz. Birinci koşu. Birinci altılı ganyan da bu koşuyla başlıyor. İki yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak.
Evet, bu koşuda 8 tane tay, dişi tay deklar olmuş. Ben 4'üne şans vermek istiyorum. Zor bir koşu. Hepsini formda gördüm ama bu 4'ünü çalışmalarında bir tık daha iyi gördüm. Herhangi bir sıralama vermeden yukarıdan aşağı doğru bir sıralama yapacağım. 1 numaralı Doktor Yasemin Hişman Çizik deklaresiyle çalışmalarındaydı. İlk kez kum piste çıkacak. 3 numaralı Good Evening Coach Ayhan Kurşun da bu isme ilk kez deklar oldu. İkinci kez kum piste çıkıyor bu isim. Şanslı olmasını bekliyorum. Çalışmaları iyiydi. 6 numaralı Moncuer Müslüm Çelik de bu isme ilk kez deklar olmuş yine. Yine başarılı bir koşu gelecektir. Çalışmalarında aslında en çok beğendiğim isimlerden bir tanesi buydu. Ve 8 numaralı Rose of Salis Ahmet Çelik deklaresiyle bu isim de ilk kez deklar olmuş bu taya. Yine benim şanslı gördüğüm diğer bir isim. 1, 3, 6, 8. Bu 4 isim bende ayrımsız. Yani bunun dışında takip ettiğiniz, sizin detay yakaladığınız bir isim varsa ekleyebilirsiniz. İlk koşular biliyorsunuz zor oluyor. Bunlar dişi taylar. Beklemedik bir isim gelebilir. 1, 3, 6, 8 benim için burada bir tık daha ön planda. İkinci koşu şartlı 5 dişler ait 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre çim pistte koşulacak bu koşu. Şimdi Roscoe ve Lucas Strom'dan birisi burada koşu liderini alacak. Hangisi daha iyi açı olur, hangisi daha iyi çıkış yapar, bunu start verildikten sonra göreceğiz. Vedat Abiş her türlü atı ön tarafa getirmek isteyen bir isim zaten, bir jokey. Lucky Storm da böyle kimsenin almadığı zamanlarda koşu liderliğini alan bir isim olduğu için muhtemelen Vedat Abiş'le beraber Lucky Storm liderliği alabilir diye düşünüyorum. Roscoe de yani herhangi bir luta girmezse, burada yakın takip ederse bence bu iki isim, yani ikisinin de şansı çok artacaktır. 3 ve 6 numaralı isimleri ben beraber değerlendiriyorum. 3-6 benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. 2 numaralı Hard of Hüsnü son iki koşusunu kazanarak geliyor. Bir önceki koşusunda ikincilik elde etmişti. Formda bugünlerde burada mutlaka değerlendirilebilir. Biraz daha rahat koşu izlemek adına 1 numaralı Forlon, 5 numaralı Kandoit. Kandoit de aslında uzun zamandır kazanamıyor ama kalite olarak tamam bu grupta belki hepsinden değil ama yine de baş edebilecek gücü var. 53 kiloluk müsait bisikletiyle eğer ki at yazıyorsanız Serkan Yıldız üzerindeyken Kandoit'te burada değerlendirebiliriz. Daha sonra 4 Masare Sultan'la da kapatmaya kadar gidebiliriz. 3-6 benim beraberce favori hanesinden değerlendireceğim isim olacak. 2-5, 2-1-5, 4 burada değerlendirmeye alınabilir. Üçüncü koşu şartlı 5, 3 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum piste koşulacak. Şimdi Skipper bu gruba gücü yeteceğini düşünmüyorum çok fazla. Eagles of House 140 günlük bir aradan geliyor. Çalışmaları iyi. Grupta da kalite. Gökhan Kocakaya 5'te 3 yaptığı jokey de var üzerinde ama 140 günlük ara 2100 metre kum pistte bilemiyorum. Vice Speed son koşuda serin çocuğu geçti ama o gün Punch Mile Bizi bayağı bir yordu. Kendini de yordu. O gün Punch Mile benim ön plana çıkarttığım isimdi. Yani Özcan Yıldırım çok değişik bir şey denedi böyle. <laughs> Yani senin çocuğu bozmak için. Bu da koşuyu süratli duruma getirince Vice Speed'in kazanmasını sağladı. Ben bugün için şansını az görüyorum yine. Bir numara senin çocuğu tek olarak değerlendireceğim. Bunları bu yüzden aşağıdan yukarı doğru geldim böyle. Anadolu Yıldızı'nı atladın diyecek şimdi oradan birisi. Daha video paylaşmadığım için atlamadım aslında. Yani senin çocuğu tek atmasam yanına ilk yazacağım isim de Anadolu Yıldızı olacaktı aslında benim. Yani bugün eğer ki senin çocuğa yine böyle Punch Mile'in yaptığı gibi ekstra birisi bir şey yaparsa, ki beklentiler dahilinde aslında. Çünkü senin çocuğu boş bıraktığında çok güçlü bir isim. Ben aradan geldikten sonra yani şu üçüncü, dördüncü hiç beğenmemiştim onun. Ama şimdi yavaş yavaş artık formunu yine topluyor. Senin çocuğu tek başına bıraktığın zaman ön tarafta, yani virajı bir boyla dahi dönse, bir daha yanında kim gelse gelsin herhangi bir güçten düşme olmuyor. Onu baştan bir sıkıştırmak gerekiyor bu ismi eğer geçmek istiyorsanız ve başkasının geçmesini istiyorsanız. Kendinizi de geçemezsiniz. Bu yüzden böyle bir şey yapan olursa ben Anadolu Yıldızı koşu süratlendiğinde Anadolu Yıldızı'ndan da bir bomba beklerim. Ama başka tekim olmadığı için aslında var da diğer cazip. Burada bir numara senin çocuğu tek olarak değerlendireceğim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanında başladığı ayak burası. Handikap 15 bir koşu. 4 ve yukarı Araplar 1900 metre çim pistte koşulacak. Bu koşuda da ben 4 isme şans vereceğim. Kesinlikle 7 numaralı Malya Güzeli ile başlayacağım. Özgüven temsilcisi Mehmet Keskin'le 21. kez bir araya gelecek. İç kulvardan çıkıyor. Neden kesinlikle Malya Güzeli ile başlayacağım diye başladım söze. Çünkü buradaki atların tamamı bir haftalık arayla koşuya geliyorlar ve sürekli sahadalar, sürekli koşuyorlar. Yorgunlar. Malya Güzeli 30 günlük bir dinçlikle geliyor. Çalışmalarını da beğendim. Zaten çalışmalarında iyi çalışan bir isim. 54 kilo Mehmet Keskin eşliğinde hafif kilo avantajı da var. Malya Güzel'ini mutlaka değerlendirelim. 3 numaralı Düldül sürekli değerlendirmeye aldığımız bir isim. Kendini potaya atamasa da bu gruptan üstün gruplarla bile mükemmel koşuları oldu. Yarın liderliği alacaktır büyük ihtimal yine Ahmet Çelik eşliğinde ve sonuna kadar direnmeye çalışacaktır. İkinci sıradan da bu isme şans verdim. 2 numara Karaca Mehmet Nur Sunkar'la 4. kez bir yere gelecek. Ya bu grubun ortak özelliği şöyle bakıyorum da son 10 yarışında koşu kazanan yok değil mi? Ben yanlış görmüyorum. Son 10 yarışında koşu kazanan yok. Yani burada bir ilke imza atacağız bugün. Bu koşuyu zor tarafı da aslında bu biraz da. O yüzden ben burada bir banko tercihi falan değerlendirmek istemiyorum. Yani Düldül muhtemelen yarın AGF'de belki %35'leri görecek. Ama ben tek olarak değerlendirmek istemiyorum. Yani burada son 10 koşuda koşu kazanan bir tane at yok. Dediğim gibi Karaca'ya 3. sıradan şans veriyorum.
Ve 8 numaralı Miri Alem diyeceğim. 52 kilo Mert Ali Solmaz var üzerinde. Son 3 çim yarışında da 3. elde etti. Müsait kilosunun da avantajını kullanıp potaya kendini atabilir. 7, 3, 2 ve 8 burada bir tık daha ön plana aldığım isimler oldular. Hem koşu kazanamıyorlar hem altın ilk ayağı, yani böyle bir şey var bir de. 5. koşu handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Burada da 2 numaralı Rüzgar Uğur'la başlayacağım. Koşunun liderini almasını bekliyorum. İsmail Yıldırım deklaresi var bugün üzerinde. Son koşusunu kazanmış. 9 günü karayla geliyor. Bu Cindy kendi yavrusu koşunun liderini alıp çok fazla baskı görmediği takdirde ben koşuyu kazanmasını bekliyorum. İlk sıradan bu isme şans vereceğim. İkinci sıradan 4 numaralı Osilimya diyeceğim. Takimde olan bir isim. Ercan Çankaya var bugün üzerinde. Rüzgar Uğur koşu liderini alır. Yakarca yakın takip eder muhtemelen bu ismi. Osilimya'da yani bir 4-5 en kötü gitmesini istiyorum. Temenni ediyorum. Çok gerilerde gitmesin. Böyle yakın gitsin ki sonunda düzlük bir yarış yapsın bizim için. Takibimde olan bir isim. İkinci sıradan 4 numaralı Oselimya'yı değerlendirdim. 3 numaralı Yakarca <coughs> pardon. 3 numaralı Yakarca Rüzgar Uğur'u yakın takip edecek bir isim. Ayhan Kurşun ikinci kez dektör olmuş. Birinci kulvardan çıkma avantajıyla yerini kolay alıp Rüzgar Uğur'u biraz tempoya zorlayacaktır start çıkışında. Daha sonra bunun avantajını kullanabilir. 500 bin lira bedelle de satılık bu isim. Parası olan varsa bugün alalım. Üçüncü sıradan da Yakarca'ya şans verdim. Daha sonra 5 numaralı Heleluka. Neden Heleluka'yı bu kadar geri attın kardeşim? Koşunun favorisi, üzerinde Vedat Abiş var. 6. kez binecek. Son koşusunu kazanarak geliyor diyeceksiniz. Abi yani ben atın kalitesini hep kilodan bakıyorum. Yani biliyorsunuz ben acemi bir insanım. Ben atın kalitesine kiloyla değerlendiririm. Burada 57,5 kiloluk dişi bir at varken 56 kiloluk favori atları ben sevmiyorum yani. Bu benim kendi takıntım. Ben diyorum takıntılı bir insanım. Bunu da belirteyim size. Yani 57,5 kiloluk dişi bir at varken 56 kiloluk erkek bir favoriyi ben her zaman gitmiyorum. Yazıyorum. Gelmez demiyorum ama işin zor olduğunu söylüyorum. Helal Luka'yı da bir çarpı atmakta fayda var. Son olarak da 7 numaralı Arsiyan diyeceğim. Gökhan Kocakaya dekleresiyle yine burada genel kuartı yavrusu şansı olabilir. 2, 4, 3, 5 ve 7 benim buradaki değerlendirmem. Bir yudum çay alayım, boğazım kurudu. 6. koşuyla beraber ilk altını sonlandırıyoruz. Şartlı 5, 3 yaşlı Araplar 1500 metre kum pistte koşulacak. İşte yani bu bütün atları yazıyoruz. Senin çocuğu da tek atıyoruz ama para bitti diyenlere burada bir tek var. İşte cazip tek burada. İkinci altlarda da bunu değerlendireceğim. Mecburen. Çünkü ikinci altlarda her kafama takılan atın yanında bir tane de rakip çıkıyor. Ben de her gözüme takılanı söylemek zorundayım. Ama bana bir detay vermediyse %80 AGF'de olsa dillendirmek istemiyorum. Benim yani Huyum bu. Bu şekilde devam etmek istiyorum. Bugün 1'de 1 yaptığı jokey Müslüm Çelik'e dönen, koşunun liderini alıp önde tempo vermesini beklediğim, eğer ki çok fazla koşu süratlenmez, kendi temposunda da gittiği takdirde virajı 2 boylu döndüğünde 4 numaralı Sağlamcan'ın arkasında zıplayan 3 yaşlı Araplar görebilirsiniz. Sağlamcan çıktığı gibi bitirebilir. Sonlarda dediğim gibi zıplaya zıplaya gelmeye çalışan 3 yaşlı Arap atları görebilirsiniz. 2 boy avanslı Sağlamcan çıktığında tekrar yakalanacağını düşünmüyorum. Neden? Şimdi Ali Şirinoğlu zaten biraz geride kalıyor bu grupta. Akatahan ilk koşusunu kazandı. Çalışmalarında da iyiydi. Vedat Abiş de var üzerinde, tamam. 174 günlük arayla geliyor ve bu at anne kardeşleri Han, yani babası Özgün Han ama Han kızı, anne kardeşleri tamamen çimci. Akmener benim son koşusunda değerlendirdiğim bir isimdi. 13 küsür gayanla ikinci oldu. Güzel koştu. Bugün bir de Gökhan Kocakay'ı vermişti üstüne. Şansı artması lazım ama bu isim de anne kardeşlerinden yine Sada kardeşlerinden çimci. Babası bunu da Özgün olsa da. Ertay'ın Devre Alem ekürleri, yani çalışmaları güzeldi. Birinde Mehmet Akyavuz, ötekinde Saadettin Boyraz var. Şanslı olabilir, olmaz demiyorum. Ama Sağlamcan'da gidişat dezavantajı var. Renkat ve Neverland süratli tempoya, hatta Karacabey Şahı da süratli tempoya gerek duyan isimler. Sonlarda sprint atan isimler. Eğer ki Sağlamcan'ın üstüne çok giden olmazsa, kendi temposuna giderse aldığı avansı vermeyecektir bu isimleri diye düşünüyorum ben. O yüzden 4 numara Sağlamcan benim kafamdaki bu teoriye göre bende tek çıkıyor. Siz diliyorsanız rakiplerini yazabilirsiniz. 7. koşu şartlı 19-3 yaşlı İngilizler 1900 metre çim pistte koşulacak. İşte ben böyle isimleri sevmiyorum. 3, 2 numara Gonzalo yarın muhtemelen güzel bir AGF alacaktır. Şimdi benim biliyorsunuz yardım aldığım bir program var cep telefonunda. Ganyan Canavarı diye. Sonuçta siz AGF'lere bakıyorsunuz koşu yaparken. Ben AGF'lere bakmıyorum. Ben de burada yazılan atlar tablosundan biraz yardım alıyorum. Bunu zaten daha önce söyledim. Siz de indirin. Ganyan Canavarı programı güzel bir program. Biraz da reklam yapıyoruz ama para vermiyorlar bize nedense. Telefon indiriyorum. Güzel bir program. Faydalanmayı bildikten sonra güzel fikirler veriyor insana. Yani oradan baktığıma göre Gonzalo da ağır favori çıkacak biraz. İyi bir favori AGF alacak. Son üçüncülüğünden sonra bu grupta değerlendirebilir ama ben şöyle söyleyeyim. 2 numara benim ilk atım. Mutlaka değerlendireceğim. Ama tek atmayacağım. 1 numaralı Bonafortuna'yı mutlaka yanına yazacağım. Mehmet Nuri Sunkar'la koşu koşma tecrübesi de var bu ismin. 5. kez bir yere gelecekler. Mutlaka değerlendireceğim. 3 numaralı Hard of Mine. Burak Akçay ilk kez deklar olmuş ve takimde olan bir isim 6 numaralı Under the Stars. Yine vazgeçmeyeceğim. Ne zaman vazgeçsem o zaman geliyor. Yani burada rahat bir koşu izlemek istiyorum. 2-1-3-6 şeklinde değerlendirdim.
Şimdi hani programdan faydalanıyoruz dedik de yanlış anlamayın. Oradaki atları gelip de buraya vermiyoruz. <laughs> Ve o kimsenin tahmini değil onlar. Yani tahminde çalmıyoruz. Bunlar sadece bir program. Herkes buraya fikrini koyuyor. Tanımadığın herkes gelip burada sanal kupon yapabiliyorsun. Kendini deneyebiliyorsun ücretsiz. Çok güzel bir şey yani, benim hoşuma gidiyor. Herkesin tahmini yazdığında sistemde böyle bir yazılan atlar tablosu diye bir sistem çıkartıyor orada. Herkes koyduğunda. Yani o sisteme göre de hangi atın daha böyle çok iş tarafından tercih edildiğini falan görebiliyorsun. Sıkıştığımız yerlerde oradan destek alabiliyorum. Yani güzel bir şey aslında. Evet, 8. koşu Maiden dişilere ait 2 yaş İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Şimdi Kozmodemyanskaya diye bir at var burada. Şimdi bunu vermiyorum aslında yani. Bu atı vermiyorum da biraz koşuyu anlatmak istiyorum sadece. Ben yaza yaza bıktım, bir türlü gelmiyor. My Fresh Girl diye bir at var. İki defa mı denk karşılaşmıştım Kozmodemyanskaya ile? Evet, ikisinde de zaten Kozmodemyanskaya'yı bile geçememiş. Yani Zana bir Burak Akçay var üzerinde. Şu an kum performansı ne kadar yeterli olacak bu grup için onu bilemiyorum. Ana Fatma, onun da bir beşinciliği var kum pistte. Yani burada aslında göründüğü kadar da kolay bir koşu olmayacak. Ama yani yine benim bir alternatif tekim var. Çok böyle diğer tekimi sağlam canı güvenmeyenler için burada bir alternatif tekim var. O yüzden anlatmak istiyorum aslında biraz diğerlerini. Sıkıntılı atlar. Mesela Queen Puerto Vedat Abiş var üzerinde. 65 günlük bir arayla geliyor. Bir önceki koşusunda 65 gün önce koştu koştu. Kapalı gözlük, starta kadar kulaklık varmış. Bugün kulaklık, starta kadar kapalı gözlük var. Yani ikisini değiştirmişler. Vedat Abiş'e bindirmişler üstüne. Ne kadar fark edecek onu görmek lazım tabi. Benim buradaki alternatif tek önerim 3 numaralı El Rio. El Rio start aldığı ilk koşusunu kazanmıştı aslında. Foul yaptığı için ikinciliğe atıldı. Bugün çalışmalarında da iyi bu isim. Mehmet Akyavuz ikinci kez bir yere gelecek. 29 günlük de çok ideal bir dinlenme süresi de var bu isimde. Yani 3 numaralı El Rio burada koşuyu kazanmaya bence yakın olabilir. Yani alternatif olarak değerlendirilebilir. Riski sevenler için alternatif olarak değerlendirilebilir. Rakipleri tabii ki 2 numaralı Danger Zone ve 7 numaralı Semabody Stop Me. İyi ki beni spiker yapmamışlar. Daha sonra işte 6 numaralı Queen Proteo ve Tabiş eşliğinde yine burada değerlendirilebilir. 3 bende bir tık ön planda, 2, 7 ve 6 burada rakipler olur görüşündeyim. Evet, günün son 9. koşusu kısa vade 6 bir koşu. Günü sonlandırıyoruz bu koşuyla.
4 ve yukarı Araplara ait 1500 metre kum pistte koşulacak. Aradan gelen isimler var. Formu yerinde olan isimler var. Çalışmalarında beğendiğim isimler var. Gidişata göre Biliran ve Özaydın'ın koşu liderliğini isteyeceklerdir. Biliran alır diye düşünüyorum koşunun liderliğini. Özaydın çok fazla baskı yapmazsa ona koşu süratlenmez ama bir luta girerlerse süratli bir koşu bizleri bekliyor olabilir. Uzun zamandır 2021 yılından beri koşu kazanamayan, 2023'te uzun sürekli koşmasına rağmen bir koşu kazanamayan, daha sonra 4 aylık aradan sonra gelip bir ikincilik elde eden, bunun da ikincilikten sonra da 19 gün ara veren 8 numaralı Can Ulucan'a Ercan Çankaya eşliğinde ben dikkat diyorum. 8 numaralı Can Ulucan değerlendirelim. 2 numaralı Bordo Mavi Vedat Abiş de 6'da 2 yaptı. Bugün Biliran ve Özaydın'ın arkasına yatacaktır. Onlara erken süratlenmeye zorlayacaktır. Belli bir mesafeden sonra süratlenmeye zorlayacaktır viraja doğru. Daha sonra bu iki ismin nefes olarak etkilendiği yerde Vedat Abiş ustalığıyla atlayıp kendini potaya atmaya çalışacaktır. Bordo Mavi ikinci sıradan şans verdim. Bir numaralı Göl Alan Ayhan Kurşun da dördüncü kez bir yere geliyor. Ağır kilo olsa da kazanarak gelen ismi ben mutlaka değerlendirmek istiyorum. Ve önde herhangi bir luta girmezse Özaydın'la 4 numaralı Bilirhan'da yine benim şans verdiğim diğer bir isim oldu. Burada tuttuğunuz isim varsa yine eklemeye çalışalım. Bütçe dahilinde 8, 2, 1 ve 4 öne çıkarttım. 4 isim oldular. Hepinize bol şanslar diliyorum.